Evet Aras, şu kalemimizi alalım istersen. Şunu al bakalım. Şimdi iki bardaktan bir bardak çıkarsa kaç tane kalır?
Hmm. Bir.
Evet. Şimdi üç elmadan iki tane çıkarsa kaç tane kalır?
Hmm. Ee, üç tane de bir.
Evet.
Bir tane bir. Hayır. Bir.
Evet.
Do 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 do.
ikiden iki Aras ikiden iki çıkarsa kaç kalır?
Bir. Do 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 do.
Hayır. Bak Aras, ikiden iki tane çıkar. Kaç tane kalır?
İki mi?
Yok oğlum. iki, ikiden iki çıkarırsan kaç kalır?
Sıfır.
Evet. Hadi yapalım.
Green de yapacağım mesela.
Tamam. Gri, greenle yap. Aferin.
Sıfır.
Süpersin. Şimdi bu çizgilerin üzerinden kaleminle güzelce geçebilir misin oğlum?
Tamam.
Aynı böyle. Aynısını böyle güzelce. Aa, ucu mu kırıldı?
Anne ne yaptın bunlar?
Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Ben kalem tıraş yapacağım oğluma.
Oh, ne yapacağım?
Şunu yap. Şunu da yap.
Ne de kırıldı greenle?
Tamam, bir şey olmaz oğlum.
Ne de bunlar çöpe at.
Onu çöp, onu çöpe atacağım. Tamam. Hadi sen devam et bakalım.
Ne de greenle gitti.
Evet. Aras, çizgilerin üzerinden oğlum. Çizgileri geçmeyecek şekilde yavaş yap. Yavaş yap, güzel yapacağım. Bak isteyince güzel yapıyormuşsun değil mi? Aferin oğluma.
Doyucu yavaş.
Aras bak bu olmadı oğlum. Bu hiç olmadı. Al sil onu bakalım. Silgini al. Nerede silgi?
Yok. Silgi orada.
Burada. Al sil onu.
Gördün mü Ayaz?
Sil onu güzel yap bakalım. Çizgileri takip et oğlum. Çizgilerin üzerinden geçersen
Kazanır.
kazanırsın, evet. Düzgün, yavaş oğlum. Hızlı yapmana gerek yok ki. Hadi aferin oğluma. Daha güzelini yapacak. Şimdi o yataydır değil mi? Dikkatli, yavaş. Aferin. Bak bunları çok güzel yaptın. Ama olmadı oğlum.
Bu mu?
Evet.
Bir şey olmaz.
Tamam hadi o bir şey olmaz ama diğerlerini güzel yap o zaman, tamam mı? Aferin oğluma. Bak oğlum isteyince ne kadar güzel yapıyor. Bravo Aras'a. Aferin oğluma.
Bu da senin, bu çok güzel.
Yavaş oğlum, yavaş.
Güzel değil.
Ama çizgileri takip et.
Bu güzel.
Aferin.
Hangisini?
Aferin bebeğime.
Yeşil. Bunu. Hayır. Renk yok. Bu Bunu mu rengi?
Bravo.
Sıra bunda.
O nedir bakalım?
Tamam, bunu renk. Ay, bu çok güzel.
Ne?
<laughs>
Ne yapacağım?
Bu tek al.
Ne midir o? Bakayım, yavaş yap oğlum. Çizgileri takip et. Güzel olsun, tamam mı?
Ama baba
Aras yapışık değiller ki onlar birbirine ama. Sen yapıştırıyorsun ama onlar yapışık değil ki oğlum.
Yapış. Bu mu?
Evet, şöyle yapışık değiller. Kendi kendine böyle yapacaksın sen. Ayrı ayrıdırlar.
Yapışkan.
O zaman hangisini?
Yapışkan.
Hadi.
Bu ne?
O da arasında kalemler var.
Hadi çizgileri takip et bakalım. Çizgileri takip et. Güzelce yap.
Hayır, bu da arasında kalemler var.
Tezkerede takip edeceğim.
Aferin bebeğime.
Tamam annem. Ve
Tamam, yap bakalım.
peki ve bu da X.
Tamam. Evet. Çizgileri takip et ama güzel yap, tamam mı?
Ve bu da V.
Evet.
V.
Bravo sana.
V.
Aa, bak oğlum V'leri çok güzel yaptı. Aferin oğlum.
V.
Bravo.
X.
X, evet oğlum.
Bak I.
Tamam, hadi yapalım. Devam et bakalım.
X.
Evet.
Bu da X. X çarpı X çarpı X.
Evet. Evet aşkım. Hadi iki tane kaldı.
Bak bu L.
Evet aşkım. Hadi devam et bakalım.
X.
Bu.
Çizgileri takip ediyoruz. Aferin. Bravo oğluma.
X. Bu da birleşecek W olacak.
Süpersin. Çak.
Bu da birleşecek.